Krafton tarafından geliştirilen inZOI yaşam simülasyonu türünün en iddialı oyunlarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Ve oyunu yaklaşık 1,5 haftaya yakın süredir deneyimliyorum. Buradan oyunun kodunu gönderdikleri için teşekkürlerimi sunuyorum. The Sims serisinin 25 yıllık hegemonyasına meydan okumayı hedefleyen bu yapım, fotorealistik grafikleri, derin özelleştirme seçenekleri ve yenilikçi mekanikleriyle dikkat çekiyor. Erken erişim sürümünü oynama şansına eriştikten sonra inZOI'nin neler sunduğunu ve vaatlerini ne kadar yerine getirdiğini birazcık sizlerle konuşalım. Konuyu uzatmadan hemen başlayalım. İlk olarak oyunun Early Access yani erken erişim olarak çıktığını söylemem gerekiyor. Bu da ne anlama geliyor? Yani oyunun yapım aşaması daha tamamlanmadı. O yüzden bu videoda da detaylı bir incelemeden daha çok bir ilk bakış videosu kafasında bir şey yapmaya çalışacağım. Daha detaylı bir şekilde oyun tam sürüm olarak çıkınca ona da bakarız. Oyun bizleri efsanevi denilebilecek seviyede bir karakter oluşturma ekranıyla karşılıyor. Ki oyun çıkmadan önce de bu bayağı konuşuldu. Bu kısımda karakterinizi dilediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz ve açık konuşmam gerekirse oyun tarihinde daha detaylı ve daha kaliteli bir karakter oluşturma ekranı şahsen ben görmedim. Adamlar harbiden müthiş yapmış. Oyunu açtım ve ciddi anlamda bir iki saatimi karakterimi oluşturmaya ayırdım. 2 saatte bunu mu yaptın lan falan demeyin. Yani bu oldu. Ekstra olarak eğer karakter oluşturmak istemiyorsanız yapımcılar tarafından hazırlanan zibilyon tane preset var ve onlardan birisini de kullanabilirsiniz. Karakterinizi oluştururken ekstra olarak karakteriniz için bir kişilik de seçebiliyorsunuz. Trait isminde çeşitli kartlar var ve bu kartlardan birini seçiyorsunuz. Bütün bunları yaptıktan sonra karakterinize isterseniz bir arzu edilen hayat seçiyorsunuz. Burada karakterinizin bir nevi ana yaşam tarzını seçiyor gibi düşünebilirsiniz. Karakterinizin neler sevdiği, sevmediği ve ne yaptığını oldukça fazla etkiliyor. Ve bu şekilde karakter oluşturma işlemini tamamlayarak oyuna başlayabiliyorsunuz. Bu arada bu seçtiğiniz kart oyundaki kişiliğinizi ve NPC'ler ile kurduğunuz etkileşimleri iyi veya kötü yönde etkileyebiliyor. Bu kısımdan ilerledikten sonra oyun sizleri bir harita seçme kısmına atıyor ve burada bulunan 3 haritadan birisini seçmeniz gerekiyor. Bunlardan ilki Dowon, bildiğiniz Kore'nin şehir yerleşkesi şeklinde yapılmış bir harita. İkincisi Bliss Bay ise tam böyle Miami tarzında ve son olarak üçüncü harita Kujinku ise Endonezya'dan esinlenilmiş. Fakat bu harita daha yapılmamış, muhtemelen oyuna gelecek güncellemelerle birlikte oyuna yakın zamanda eklenecektir. inZOI'nin bir erken erişim oyunu olduğunu videonun başında söylemiştim ve oyunun içerisinde vakit geçirdikçe maalesef ki fark ediyorsunuz ki oyun gerçekten erken erişimde. Karakterinizi kendi başına bıraktığınızda yaptığı gündelik eylemler oldukça basit ve tekrarlayıcı. Kendi müdahalenizle yaptığınız eylem sayısı oldukça fazla olsa da yaptığınız şeylerin içi bir noktada çok boş kalıyor. Buna çeşitli meslekler ve öğrenci olmak da dahil. Örneğin ben kendi karakterimi genç, üniversite okuyan ve bir yerden bir yere kaçan böyle fırlama bir tip yaptım. Fakat ne kadar gün geçerse geçsin oyun sizlere bir ilerleme hissini sunmayı başaramıyor. Özellikle bu meslekler ve okul mevzusu karakter için ek bir aksiyon olmaktan ötesine gidemiyor. E tamam madem böyle diyerekten sosyalleşme ve ilişki tarafına odaklanayım dedim ve önüme gelen her NPC ile konuşmaya başladım. Karakteriniz ve diğer NPC'ler arasında bulunan ilişkilerin gücünü gösteren arkadaşlık ve aşk barı bulunuyor. NPC'ler ile iletişim kurdukça o NPC'ye özel olan bar doluyor ve bu şekilde aranızdaki ilişki güçleniyor. Açıkçası bu barı doldurmak, yani karşıdaki NPC ile ilişkinizi güçlendirmek Bu kadar kolay olmamalı. Sadece 5 dakika içinde birisini tanımamaktan gerçek aşk adlı maksimum aşk statüsüne ulaşabildim. Ve bunu sadece birkaç konuşma seçenekleri seçerek veya spamlayarak yaptım. Yani şu aşk işleri keşke gerçek hayatta da bu kadar kolay olabilse. Yani ilerleyen zamanlarda çok kolay bir şekilde düzeltilebilecek bir durum bu. Erken erişim olduğu için normal olarak kabul edebiliyorum. Ve toplamak gerekirse oyunun yapısı tamamen bu. Hele ki ilk 2-3 saatten sonra oyun bayağı bir tekrara biniyor. İyi olan kısımlardan bahsetmem gerekirse oyunun görselliği gerçekten çok iyi. Yeni nesil bir oyun oynadığınızı dibine kadar hissediyorsunuz. Fakat bu noktada da çeşitli optimizasyon sorunları bu durumu gölgeliyor. Fakat ilerleyen zamanlarda elbette düzeltilecektir. Bunun dışında oyun altyapısı gerçekten çok kuvvetli. Daha erken erişimde olan bir oyun evet. Zamanla tam sürüme ulaşana kadar inanılmaz bir seviyeye geleceğinden hiç şüphem yok. Sims'e hapsolmuş oyuncuların farklı şeyler tatacağı bir oyun olan inZOI, sahip olduğu müthiş altyapı ile birlikte oyunculara inanılmaz bir özelleştirme seçeneği sunması bile bazı oyuncuların satın alması için yetecektir. Erken erişim boyunca gelecek ücretsiz güncellemeleriyle birlikte oyunun çok daha iyi yerlere geleceği aşikar. Fakat tabii ki bu durum her oyuncunun satın alması için yetmeyebiliyor. Yani merak ediyorsanız ve anlattığım şekilde oyunu oynamayı göze alıyorsanız şimdi gidip satın alabilirsiniz. Ama yok ben bug içeren içerisinde maksimum 10 saat geçireceğim bir oyun oynamak istemiyorum diyorsanız da tam sürümün çıkışını beklemekte fayda var. Umarım tam sürüm çok iyi olur ve güzel bir oyunla karşılaşırız. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.